Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler. Arıcı arkadaşlar ve değerli takipçiler. Ben bugün normal olarak arılarımı rutin kontrole geldim. Kontrol ederken bal durumları nasıl diye bakarken bir tane kovanda bol miktarda ana arı değişim yüzüğü gördüm. Yani birden çok fazla bal döneminin ortasında olduğu için ve çerçevenin ortasında olduğu için belki 20-30 tane var. Bunun adına süpersedür diyorlar. Ana arı değişim yüzüğü bunlar. Ben ne yapacağım? <clears throat> Buradan 3 tanesini bırakıp diğerlerini şu ileride gördüğünüz küçük sıtır var kutulara koyacağım. Ve bazı iki tane de kovanda da ana arı kesmiş. İki tanesini de onlara takacağım, 2-2. Değerlendireceğim yani. Şimdi bakalım durum nasıl, bir gidip izleyelim. Burada da hazırladığım ana çiftleştirme kutularına ne yaptım ben önce? Kekle fondan şekeri koydum. Bu içerisine birer bardak arı silkeleyeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Bakıp beslemeye devam edeceğim. Analar burada memeden çıkacak, çiftleşecek. Ondan sonra ileriki zamanda değerlendireceğim. Ya ana kesen olursa bal üreten arılardan onlara değiştireceğim ya da burada ihtiyacı haline kadar duracak. Daha sonra da hazırladığım çiftleştirme kutusu şöyle oldu. İki tane mul yüzüğü taktım. Kek fondan koydum. Bir su bardağı arı koydum. Buradan ne olacak? Anarlar çıkacak, çiftleşecek. İleriki zamana ben bunu değerlendireceğim. Evet, anarı burada ortada bilmem görünüyor mu? Şu. Şu yani. O zaman ne olmuş? <clears throat> Anarı çıkmış. Ben bunu ne yapacağım? Rüşvetler var. Bunlar biraz daha büyük. Onları aktaracağım. Burada iki çıta arı var. Daha önce ana arı çıktı burada. Fakat yumurtlama için kesmişler. Ben de ne yaptım? Bu <clears throat> süpersedür ana değişim memesi yapan kovandan iki tane meme aldım yedekli. Ortaya çaktım. Yani bu memeleri ben ana yüzükleri, yüzüklerini bu şekil değerlendireceğim. Ana çıkacak, çiftleşecek, yumurtlayacak. Bu kovan yolunu devam edecek. Bu şekilde değerlendireceğim yani. Bir de şurada bir kovan aynı şekilde. Bu kovanda iki çıta arı bu kovanda. Buna ben ne yaptım? İki gün önce ana değişim meme süpersedür olandan meme takmıştım iki tane. Evet, anarı çıkmış. Şimdi anarıyı arıyorum. Evet, dediğim gibi anarı tam da burada. Şu yani.
Çıkmış ve geziyor. Ne olacak? Ağustos'un biri bugün. Erkek arılar görüyorum ben, kovanlarda var. Ne olacak bu? Çiftleşecek. Birkaç tur yumurtlayabilir. Burada gördüğünüz kovanları ben ikişer çıta kapalı pupayla daha önce bölmüştüm yoğun arılardan. Ne zaman? Haziran başlarında. Bunların anaları yoktu. Ben ne yaptım? Oğul memesi taktım. Ana değişim memesi taktım. Neyse bunlardan arı çıktı. Ana arı çıktı, çiftleşti. 2 ay oldu. Bal getirmişler. 3 çıtaya çıkan var. Kapalı pupalar 3 çıta olan var. 2 çıta olan var. Ben bunları destekliyorum. Ana arılarını ne yapıyorum? Ana arı kestiği zaman ihtiyaç anında da kullanıyorum. Yani elimin altında her zaman ana arı var olmuş oluyor şu an. Arkadaşlar elimizin altında ana arı her zaman bulunsun. Çok faydası oluyor. Kovan çökmesi diye bir olay tarih oluyor.